Ben geldim. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere bir ürün tanıtacağım. Aldığım bir ürünü tanıtacağım. Hepimizin merak ettiği, birçoğumuzun da kullandığı o ürün şimdi gelsin. Sizce ne? Ben yurt dışından Dyson sipariş ettim. Biliyorsunuz ki şu an Türkiye'deki fiyatlar bayağı yüksek. O yüzden ben de Türkiye'nin yarı fiyatına Dyson aldım. Size bugün onu tanıtacağım. O zaman kutu açılışına geçelim. Kutuyu açmadan önce ilk önce size rengini göstermek istiyorum. Bendeki mor pembe ya da mavi pembe diyebilirsiniz. Çünkü morun rengi biraz farklı. Bu arada çok uzun zaman sonra video çekiyorum ve şu an vermiş olduğu bir heyecan var. Kusura bakmayın şimdi. Ama bir sonraki videolarda bunu telafi edeceğim. Önce şöyle göstermek istiyorum. Bunu buradan nasıl çıkartacağım bilmiyorum ama bu arada ben meraktan kargo gelir gelmez açtım. <laughs> O yüzden bazı kısımları açılmış. Ama tabii tekrar aynı şekilde kutuya geri koymaya çalıştım. Koyabildiğim kadarıyla. O yüzden bunu bugün zor açabilirim. Ah, çok zordu. Ay, çok heyecanlıyım. Şu şekilde. Orijinal kutusuyla geldi zaten. Burada hangi başlıklar var onları görebiliyoruz. Kutunun üzerinde koruyucu bir ambalajı vardı. Tabii ben bunu biraz yırttım. Bunu alalım. Burada kullanım kılavuzu var mevcut. Bu arada ben bu ürünü çok merak ettiğim için aldım ve hiç mağazasında da açıkçası hiç denemedim. O yüzden kullananlara göre biraz konuda fikrim çok fazla yok. Kullanım konusunda da zorlanacağımı düşünüyorum. Burada da seyahat çantası var. Bunu göstereceğim. Ben bu kutunun rengine bayıldım. Pembe, mor, bu renkler benim hoşuma gider zaten. Şöyle çok kadife ve çok güzel bir kurdalesi var. YouTube'da tabii gelmeden önce biraz incelemiştim ben de sizler gibi merak edip. Ama çok güzel, dokusu çok güzel, yumuş yumuş böyle kadife doku.
O zaman bunu açmaya geçelim. Üstü rengi çok güzel. Rengine çok bayıldım. Kutuyu açalım. Burada böyle nasıl kullanacağıma dair birkaç açıklama var. Tabii bunlar İngilizce. Böyle koruyucu ambalajı da var. Tabii ben bunları açtığım için daha öncesinde, yani bugün gelir gelmez. O yüzden biraz kutular yamuk yumuk. Kablosu bayağı ağır bu arada ve uzun. Bugün biraz klinikte deneyimledim. Yani gerçekten hani bu bilgisayar kabloları gibi benim kendi kullanmış olduğum düzleştiricinin ya da maşanın hiç böyle bir kablosu yok. Kendi başlığı böyle dönüyor. Başlıklarına geçelim bence biraz. Fön fırçası, yani fön başlığı. Bunlar da düzleştirici tarak sanırım. Sanırım bunların biri ince saçlı olanlar için, biri de kalın saçlı olanlar için. Hangisi ince saçlı, hangisi kalın saçlı için bilmiyorum. Ben de sizinle beraber öğreneceğim. Bu da saç kurutma başlığı ve aynı zamanda elektriklenmeyi alıyormuş. Şöyle. Böyle kullandığımızda yani saç kurutma oluyor. Böyle kullandığımızda da elektriklenmeyi alıyormuş. Bunları da bu arada YouTube'dan öğrendim bu kadar. Başka ne var? Ay bunlar da o eğlenceli <laughs> fırçalar bence. Çok eğlenceli görünmüyor mu YouTube'da izlerken? O fırçalardan. Bunlar sağ ve sola yön verebileceğimiz başlıkları varmış burada. Tabii nasıl yapılıyor bilmiyorum. Buldum. Burası sağ ve sol, yani saçımızı hangi yöne ayırmak istiyorsak o yöne ayarını buradan veriyormuşuz. Bu incesi, bu da kalını. Kutumuzda başka neler var? Kutumuzda bir de şu bölgeyi temizlememiz gerekiyormuş. Ona ait küçük bir aparatla geliyor. Yani aslında her şey içinde tam. Buradan bunu böyle geçirip bu kısımları böyle temizlememiz gerekiyormuş. Beceremedim. Böyle. Ben bunları daha sonra yerleştireceğim ve saçlarımı yapmak için aşırı sabırsızlanıyorum. Bunları şimdi köşeye çekeceğim. Bu bir kutu açılışıydı. Deneyim videomu bir sonraki videolarda paylaşmayı hedefliyorum. Dyson maceram açıkçası benim de başlıyor. Saçımla çok uğraşan bir insan değilim. Açıkçası bu deneyimi, bu serüveni çok merak ediyorum. Ben de gerçekten memnun kalacak mıyım? Yurt dışından aldığımı söylemiştim size. Fiyatını ve nereden aldığımı merak ediyorsanız yorumlara yazarsanız oradan cevaplayacağım. Beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.